Merhaba, ben Zehra. Sizlere bu videoyu çekme nedenlerimden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi son yirmi yıldır dünyamızda o kadar kargaşalar var, o kadar sorunlar var, o kadar dertler var ki biz insanlar da aynı şekilde o kadar dertliyiz, o kadar sorunluyuz, o kadar çaresiz durumlardayız ki sizlere bunların nedenlerinden bahsetmeye çalışacağım dilimin döndüğünce. Önce ben kendimden bahsedeyim. Ben Zehra Şahin Ercivan, Çorum'un Sungurlu ilçesinde doğdum. Çocukluğum orada geçti, genç kızlığım orada geçti. Evlendikten sonra Ankara'da oturmaya başladım. Cansu ve Canberk adında iki çocuğum var. Şu an halen Ankara'da oturmaktayım. Ben sizlere dünyamızdaki olan bu değişim ve dönüşümlerden dolayı bende oluşan değişim ve dönüşümü anlatmak istiyorum. Bende olan değişim dönüşüm herkeste olduğu gibi benim de aynı şekilde sıkıntılarım, dertlerim vardı. Dünya çabası o kadar fazlaydı, o kadar fazlaydı ki çabaladıkça çabaladıkça iç, işin içinden çıkamıyordum. Sürekli sanki dibe düşüyordum. Artık ben de öyle bir sıkıntılar oluştu, öyle bunalımlar oluştu. Allah'ım diyordum, yeter artık yani. Bu ne böyle, bu sıkıntılar ne böyle? Her yerden bir engellemeler var sanki, her yerden bir engelleme var. Hayat o kadar zorlaştı, o kadar zorlaştı ki Allah'ım artık sana geliyorum, yeter dedim yani. Tamamen bitirdim artık, yeter dedim. Öleyim yani ben artık, yeter öleyim. Ne olacak ki? Ölmek daha güzel bu sıkıntıları çekmektense diye e, düşündüm. E, bunun Bundan daha sonra bir ay falan geçtikten sonra ben de o kadar bir değişimler başladı ki, o kadar güzel bir duygular çıkmaya başladı ki, o kadar memnundum ki hayatımdan. Vücut olarak çok yoruluyordum ama zihin olarak o kadar bir rahatlama gelişmişti bende. Mesela bunlardan bir tanesi, kayınvalidem beş çocuğu var. Hepimiz sırayla bakıyorduk. Kayınvalidemin beş çocuğu var. Hepimiz sırayla bakıyorduk. Herkes haliyle zorlandı. Hem dünyanın stresi, sıkıntısı, hem kayınvalideme bakmak bayağı bir zorlaşmıştı. Kendisi rahatsız olduğundan dolayı.
Ben de öyle bir Allah aşkı başlamıştı ki en iyisi bana öyle bir düşünce geldi daha doğrusu. Sağ omzumda bir güç beni yönlendiriyordu sanki. Kayınvalidene sen bakmalısın, kayınvalidene sen bakacaksın diye. Bu duruma o kadar şaş- şaşırmıştım ki bunda da vardır bir hayır dedim yani. Bunda da vardır bir hayır. Ben de de öyle bir Allah aşkı başlamıştı ki dedim yani ben alayım yanıma bakayım ne olacak ki yaşlı kadın. Bir taraftan da maddi sıkıntılarımız da olduğu için bana dedim hem maddi hem manevi ne güzel destek olur. Beraberce yaşar gideriz dedim. Daha sonra çocuklarını aradım kayınvalidemin. Onlar da memnuniyetle tabii kabul ettiler. Kayınvalidem rahatsız olduğu için ona uygun bir ev tuttum. Ona bir oda açtım. Rahatça yaşamaya başladık. Geniş bir aile olmuştuk. Çocuklarım, bir de torunum olmuştu. Torunum, çocuklarım, kayınvalidem derken geniş bir aile olmuştuk. İlk sene kayınvalideme bakmakta biraz zorlandım. Çünkü hayatın stres sıkıntısı, çocukların, eşimin derken bir ilk sene bayağı yoruldum. İkinci seneye geçtiğimizde ben de o kadar Allah'ın aşkı artmıştı ki, mutluluğum o kadar artıyordu ki vücut olarak çok yoruluyordum ama ruhsal olarak o kadar mutluydum ki Allah'a sürekli şükrediyordum. Allah'ım iyi ki kayınvalideme ben baktım ya, ne kadar bir mutluluk, ne kadar bir güzellik, iyi ki bana bakıttın kayınvalideme diye sürekli şükretmeye başladım Allah'a. İkinci, ikinci senenin sonuna doğruydu gene böyle. Eşim dedi ki sen gezmeyi seviyorsun, biraz dışarı çık da dolaş dedi. Ben de gittim bir A V M'ye gitme aklıma geldi. A V M'ye girdim, orada bir kitapçı gözüme ilişti. Kitapçıya girdim. Kitapçıda ilk önce Hacı Bektaş Veli'nin kitabını gördüm. Alsam mı almasam mı? Biri de sanki beni sürekli yönlendiriyormuş gibi, beni yönetiyormuş gibi bir duygu vardı. İçimde de duygu vardı. Daha sonra biraz daha kitapçıda gezdim derken Melekler kitabı önüme geldi. Yani ben resmen Melekler kitabına doğru yönlendirildim sanki. Melekler kitabını görünce onu baktım, onu almak istedim. Eve gittim. Melekler kitabını okudum. Onun kitabın ne diyorsa kitabın dediğini yaptım. İçinden bir C D çıktı. Onu dinledim.
Sokağa çıkıyordum, bir kuş tüyü falan görsem sürekli melekleri aklıma getiriyordum. Melekleri e, e, aklıma getiriyordum. Allah'a şükrediyordum. Allah'ım sana şükürler olsun diye. Daha sonra e, kitapçıya tekrar gitme isteği duydum. Bu sefer de Hacı Bektaş Veli'nin kitabını aldım. E, Hacı Bektaş Veli'nin kitabını okudum. Ondan sonra ben de Allah aşkı o kadar fazla artıyordu ki, o kadar fazla artıyordu ki ben resmen ikiye ayrılmıştım. Bir aşağı tarafta olan Zehra vardı, bir üst tarafta olan. Yani üst tarafta olan sanki ruhumdu, aşağıdaki bendim. Bunu da mesela şöyle açıklayabilirim. Aşağıdaki Zehra diyordu ki, kayınvalidene sen parası için bakıyorsun. Yani parası için bakıyorsun çünkü parasal durumun iyi değil, o parayla geçimini sağlamak için bakıyorsun. Üst taraftaki ruhum da diyordu ki hayır diyordu, sen kesinlikle para için bakmıyorsun yani. Para o sıkıntısı herkeste var zaten, baksa herkes bakar. Sen para için bakmıyorsun, sen Allah aşkı için bakıyorsun diye beni yönetiyordu. Hatta bana güç veriyordu, kuvvet veriyordu. Sen merak etme, ben sana çok rahat bakıttıracağım diye bir sezgiler geliyordu. Yani bu sezgiler benim içime geliyordu. Gittikçe Allah'ın aşkı öyle bir artıyordu, öyle bir artıyordu ki iki bin on yedide almıştım. iki bin on sekizin sonuna doğru bendeki bu Allah aşkı daha da bir fazla artmaya başladı. Sabah kalkıyorum Allah'ım Allah'ım, akşam yatıyorum Allah'ım Allah'ım. Yani aşağıdaki Zehra'yla yukarıdaki Zehra veya ruhum o kadar daha fazla açılıyordu ki ara. Ben daha çok, ruhum daha çok yükseliyordu. Aşağıdaki Zehra da daha çok kayboluyordu. Yani kayboluyordum ben. Ruhum da daha çok yükseliyor, daha yükseklere gidiyordu. Derken bendeki bu Allah aşkı daha çok arttı, arttı. Ondan sonra rüyalarım başladı. Bu rüyalarda size diğer videomda anlatmayı istiyorum. Anlatmaya niyet ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.